Selamlar arkadaşlar. Podcast serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Spotify'a yeni girdim. Umarım her şey yolunda ve güzel gider. Spotify'da dijital pazarlama dünyasına ve Google Ads'e dair gelişmeler ve bilgiler aktarıyor olacağım size. Umarım güzel bir birliktelikle bu seriyi devam ettireceğiz. Bugün Google Ads güncellemelerinden bahsedeceğiz. Son dönemlerde sıkça Google tarafında birçok farklı alanda güncellemelerle karşılaşıyoruz aslında. Son gelen güncellemeler arasında Data Driven Attribution var. Data Driven Attribution nedir? Modelleme ile dönüşüm takibi aslında. Biliyorsunuz ki 2022 sonlarına doğru, hatta 2023'tü sanırım, şu an net olarak hatırlamıyorum. Üçüncü taraf çerez kullanımı kaldırılıyor. Çerez kullanımı kalktığında, yani hayatımızdan çıktığı zaman bu reklam panellerinin hem Facebook olsun hem Google olsun bir şekilde bize veri sunması gerekiyor. Sonuçta para ödüyoruz ve ödediğimiz para karşılığında dönüşüm elde etmeye çalışıyoruz. Ve bu dönüşüm yolculuğunda aslında değerlendirmemiz gerekiyor. İşte hangi kampanya bize faydalı olmuş, hangi anahtar kelime faydalı olmuş, hangi reklam faydalı olmuş, bunu görmemiz gerekiyor ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. İşte tam bu noktada Data Driven Attribution çerez kullanımı olmadan bize tamamen algoritmaya dayalı veriler sunuyor. Yani bu şu oluyor, diyelim bir kullanıcı alışveriş yaptı ya da video reklamımızı gördü, satın almadı, daha sonra görüntülü reklam ağından gördü, satın aldı. İşte bunu algoritma hepsini kendi içerisinde değerlendiriyor. İşte bir yandan satın alma olasılığı yüksek, diğer yandan satın alma olasılığı düşük kullanıcıları belirliyor. Daha sonra temas noktalarını analiz ediyor ve ona göre aslında satın alma kredisini dağıtıyor. Ve böylece aslında daha doğru dönüşüm takibi yapacağımız söyleniyor Google tarafından. Tabii bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış deneyip görmek gerekiyor. Şu an ben ne kadar size belgelere bakıp da konuşsam arkası çok sağlam olmayacak açıkçası.
Bir güncellemeden size haberdar etmek istiyorum. Podcast'lara yeni başladığım için biraz gecikmeli ilerliyor bu süreç. Bir markamda Data Driven Attribution'ı, yani veriye dayalı ilişkilendirmeyi aktif ettim. Yaklaşık 4 ila 5 gün olması gerekiyor. Dönüşümleri bu ilişkilendirme türünü aktif ettiğiniz zaman dönüşüm sayısını virgüllü görmeye başlıyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Diyelim kullanıcı arama reklamını gördü, tıkladı, geldi siteye, almadan çıktı. Daha sonra görüntülü reklam ağını gördü, tıkladı, geldi, aldı. Şimdi algoritma bu temas noktalarını tespit ettiği için eşit bir şekilde dönüşüm kredisini dağıtıyor. Eşit bir şekilde dağıttığı için de siz panelde arama kampanyasının karşısında, örnek veriyorum tamamen, 1,50 dönüşüm oranı, görüntü reklam ağının karşısında işte 0,50 ya da 1,50 görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde bir kredi dağıtımı mevcut. Aklınızda bulunsun, eğer hani bu modele geçerseniz zaten size panel uyarı veriyor. Aylık 300 dönüşümün üzerinde bir dönüşüm sayınız varsa otomatik olarak kabul ediyorsunuz ve sizi yeni ilişkilendirme modeline geçiriyor. Aklınızda olsun, virgüllü dönüşümler gördüğünüz zaman şaşırmayın ya da korkmayın herhangi bir sorun mu var diye. Veriye dayalı ilişkilendirme bu şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, ilk podcast'imizin sonuna geldik. Umarım dilim döndüğünce her şeyi net bir şekilde sizlere anlatabilmişimdir. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle takipte kalmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.